Herkese merhaba. Bugün Midyat'a bağlı Koçan köyüne geldik. Toplam kilometre mesafesi on iki kilometre civarında. Burası bir Ezidi köyü. Şu an Ezidi köyün mezarlığına girmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi mezar taşlarını gayet güzel yapıyorlar. Zaten Ezidi köylerinde sizi ilk direkt karşılayan mezarlar oluyor. Mezarlarını köyün girişlerinde yapıyorlar. Burası Midyat'a bağlı Koçan köyü. Ev tarzında mezarlarını yapıyorlar. Gördüğünüz gibi evleri. Gördüğünüz gibi mezarların pencereleri bile var. Hem kapısı hem de pencereleri bile var. Birkaç tane mezara göz atalım. Gördüğünüz gibi mezarlarını ev gibi yapmışlar, inşa etmişler. Ezidiler mezarlarına gayet özen gösteriyorlar. Ezidilerin çoğu yurt dışında olduğu için ölülerine gayet özen gösteriyorlar. Gördüğünüz gibi her bir ölü için ayrı mezar taşları, ayrı mezardan evler yapmış bulunmaktalar. Mezarların tepesinde güneş simgesi, güneş motifini veya melek tavus simgesini görebilirsiniz. Bir de mezar taşlarına çok güzel sözler yazıyorlar. Böyle gençlere nasihatler tarzında sözler yazıyorlar. Eğer o sözleri bu köyde de bulursak sizlere göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi melek tavus simgesi. Ve şu gördüğünüz yapıt da Laleş şehri, Ezidiler için kutsal sayılan Laleş şehrinde Şeyh Hadi'nin türbesine benzetilmiş durumda. Şeyh Hadi'nin türbesi de, yani Şeyh Hadi kim? Ee, Ezidilerin en üst derecedeki rehberi, yani yol göstericisi. Onun mezarı gibi yapmışlar mabedini. Gördüğünüz gibi birçok mezar taşı aynı o şekil. Şöyle şu mezara bir girmeye çalışalım. Bilen Alp. Şöyle göstereyim size.
Almanca bir şey. Çocukları muhtemelen Almanya'da. Ruhe in Frieden. Frieden. Ruhe in Frieden yazmışlar. Galiba mekanı cennet olsun tarzında bir şey yazılmış oraya. Gördüğünüz gibi bu mezar taşında da çok güzel bir söz yazmışlar. Söz Kürtçe yazılmış. Hani Kürtçe demeyelim de Kurmancı lehçesiyle yazılmış. Dile miji kesti, yani benim kalbim kırıldı, yüreğim yandı tarzında. Jiyanamın tarihi, yani benim hayatım tarumar tarzında bir şey olmuş. Ben bu dünyaya ne yapayım? Ez ê çi ji vê dünyayê bikim. Bilanê mi ji destê min çûye. Bilenim benim elimden gitmiş. Büyük ihtimalle evet, Bilen Alp. O yüzden bilenê min ji destê min çûye demiş. Diyor feleka min xayina dilê min şikandiye. Yani hain felek benim yüreğimi parçaladı. Yani yüreğim tarumar oldu. Benim rojamın tariye, dilê min miriye. Yani benim yüreğim yandı. Bu şekilde devam ediyor. En sonunda ne diyor? Gözlerim kör oldu. Üzerime yağmurla rüzgar yağdı demiş. Bu şiiri yazan, bu sözleri bu mezar taşına döktüren. Şimdi bu mezardan evlere doğru gidelim. Burada bayağı otlar sararmış çünkü sıcaklık bayağı yüksek. Yani dışarısı şu an kırk derece ama hissedilen sıcaklık elli dereceyi buluyor arkadaşlar. Çorabım hep içi ot oldu. Burada da bir mezar var. Gördüğünüz gibi mezar taşında, mezardan evde melek tavus motifi var. Melek tavus onlar için kutsaldır. Bir de güneş simgesini görüyorsunuz. Buraya girmeye çalışalım. Burası da bir mezardan ev. Gördüğünüz gibi gayet özene bezene yapılmış. Ne demiş? Rahma Xwedê li te bê, em te jî bîr nakin. Allah rahmet eylesin, biz seni unutmayız demiş.
Gayet güzel yapıyorlar mezarlarını. Gördüğünüz gibi odadan bir yer gayet özene bözene yapılmış burası. Bu tarz yere mumlarını koyuyorlar. Dileklerini diliyorlar. Rahmet okuyorlar ailelerine, babalarına, ölen şahsiyete. Biz de diyelim ki her ölüler gibi bunlar da birer ölü. Biz de rahmet okuyalım. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyelim. Şimdi buradan çıkalım. Her insan mutlaka bir gün ölümü tadacaktır arkadaşlar. Ya ister farklı dinden, ister farklı dilden olsun. Her insan bir gün ölümü mutlaka tadacaktır. Bu diğer mezarlara girmeye gerek yok çünkü her bir mezar birbirine benzer durumda. Gördüğünüz gibi tüm mezarlarda bahsettiğimiz gibi melek tavus motifi bulunmakta ve güneş simgesi kubbesinde bulunmaktadır. Burası Koçan, Midyat'a bağlı Koçan köyü, Koçan Ezidi köyü. Şu an Koçan köyünün mezarlığındayız. Gördüğünüz gibi gayet mezar taşlarını özene bezene yapıyorlar. Ev tarzında mezarlarını inşa ediyorlar. Burada da ölüler yatmakta. Şimdi köye doğru ilerleyelim. Köyümüz de hemen şurada gördüğünüz gibi gayet küçük bir köy. Köy mü mezra mı tam olarak bilmiyoruz ama Koçan diye bir yer olduğunu söyleyelim size. Şu an Koçan köyünün içindeyiz. Burası gördüğünüz Koçan köyü. Köy çok az, köyde çok az ev bulunmakta. Yani iki üç tane sağlam kalmış bir bina. Onları da sonradan yapmışlar gördüğünüz gibi. Şurada üç katlı bir ev var. Şurada da üç katlı. Yani bayağı ihtişamlı bir ev var. Şurada da iki katlı. Gayet güzel terası olan bir ev mevcut. Yani diğer evlerin çoğu yıkılmış durumda. Gördüğünüz gibi evlerin çoğu bu şekilde.
Coğrafi yapısı bakımından burası dağlık, kayalık bir bölge. Bu yüzden bayağı mağara bulunmakta. Ya zamanında açtıkları oyuklarda insanlar yaşamışlar. Sonradan evlerini mağaranın dışında inşa etmeye çalışmışlar. Birazdan şu evlerin içlerine doğru gireceğiz. Göreceksiniz ki evlerin çoğu mağaranın içinde yapıldığını göreceksiniz. Şurada da ablalar yemek yapıyor galiba. Misafirler falan var. Az önce geldiğimiz nokta şurasıydı arkadaşlar. Orası köyün mezarlığı. Dediğimiz gibi köyün girişinde mezarlık bulunmakta. Burası da Koçan köyü. Az önce bahsettiğimiz gibi buranın coğrafi yapısı bakımından dağlık ve kayalık bir bölge olduğu için bayağı mağara mevcut olduğunu söylemiştik. Gördüğünüz gibi burada mağaralar mevcut. Şöyle kayaların dipleri hep mağara mevcut. Yani mağaraların üstüne evlerini inşa etmişler. Yani eskiden mağarada yaşıyormuş demek ki bu insanlar. Sonrasında mağaraya, mağaradan çıkıp mağaranın üstüne veya mağaranın yanına odalar şeklinde evler inşa etmişler. Burada da bir oda mevcut. Ama belki hayvanlarını da koymuş olabilirler veya belki onlar da yaşamış olabilir. Bilemiyoruz. Yani bunu öğrenmemiz lazım. Varsa birileri öğreniriz. Yoksa öğrenemeden buradan göçer gideriz. Şöyle o mağaraları sizlere göstereyim. Şurası gördüğünüz gibi bir mağara. Şuralarda birer mağara. Gayet büyük mağaralar mevcut burada. Yani bu evde kim bilir eskiden kimler yaşardı. Şu an ev bomboş, harap olmuş durumda. Şöyle şu tarafa doğru ya da şu eve doğru girmeye çalışalım diyeceğim de evde ne var ne yok bakalım. Büyük ihtimalle hayvanlarını koydukları bir evdir. Çünkü burası hayvancılıkla geçinen bir bölge.
Evet, dediğimiz gibi hayvanlarını koydukları bir ev. Eskiden burada insanlar yaşardı ama şu an hayvanlara ev sahipliği yapıyor. Gayet serin bir oda, bir ev. Tek odalı bir ev. Yani bayağı uzun bir süre olmadı yani bu köyden göçeli insanlar. Çünkü sobanın etrafındaki karartıyı görebiliyorsunuz. Soba deliğinin etrafındaki karartıyı. Yani bu bayağı eski bir zaman olduğunu göstermez. Gayet geniş, dairesel bir biçimde yapmışlar. Şurası minderlerini, yastıklarını, yorganlarını koydukları yerler. Bizim evde de mevcut. Burası büyük ihtimalle eskiden bir pencereydi. Pencereyi kapatmışlar ve o da bu tarz bir yer. Şurası da dışarıya bakan iki pencere. Tek odalı bir ev. Büyük ihtimalle burası da eskiden bir mutfaktı. Burada yiyeceklerini falan yapıyorlardı. Bu insanlar nerede duş alıyordu ki? Bazı evlerde gördüm şöyle boşluk bir yer mevcut. Burası ne acaba ya? Hiç bilemiyorum. Bir delik mevcut burada. Şu da atlar veya eşeklere bindirilen şey. Gördüğünüz gibi evlerin çoğu yıkılmış durumda. Harap edilmiş bir şekilde kaderine terk edilmiş bir köy. Şu yıkık birkaç eve doğru ilerleyelim. Bakalım evlerin durumu ne halde? Mağaralar mevcut mu? Mağaralarda bizleri neler karşılayacak? Hep beraber görelim.
Şöyle bir mağaramız mevcut sanırım. Bu mağaralar hayvanlarını koymak için yapmışlar ya bence. Gayet serin mağaraların içi. Aa, sivrisinek ve sinek mevcut burada. Bayağı gidiyor burası. Böyle devam ediyor. O tarafa doğru gitmeye gerek yok. Evlerin üstüne yapılmış mağaralar bunlar arkadaşlar. Evet, gördüğümüz gibi bu şekilde bizlere gösteriliyor. Şurası da şu tarz mağaralar işte evleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi mağaranın dışına duvarı örmüşler ve mağaradan bir ev oluşturmuşlar. Şöyle girelim. Oo! Köpekler bize selam verdi. <laughs> Koçan köyünde yaşam bu şekilde. Köyde herhangi bir Ezidi aileye rastlamadım. Burada sadece konar göçer dediğimiz göçerler mevcut. Onlar da Ezidi ailenin hayvanlarına bakıyorlar. Durum bu şekilde arkadaşlar. Koçan köyünde hayat bu şekilde. Hayat durmuş durumda. İnsanlar bu köyde yok. Sadece köyde konar göçerler bulunmakta. Şimdi yolumuza bisikletimizle devam edelim.
Evare bu xweş evare, weyro weyro evare. Evare bu xweş evare bu ber ben şore ule malamen. Kesel günde mene mata val heyve ule evare. Jgayne me dostu yara ber ben şore ule malamen. Evare bu roj gul gulli uta val heyfe ule evare. Evare bu roj gul gulli ber ben şore ule.